Rize'nin Derepazarı ilçesinde meydana gelen heyelan, Bahattin Paşa, Çakmakçılar, Çeşme ve Çukurlu köylerine ulaşımı sağlayan yolun kapanmasına neden oldu. Heyelanda çökme meydana gelen yol güvenlik gerekçesiyle trafiğe kapatıldı. Derepazarı ilçesine bağlı Eriklimanı mahallesinde istinat duvarının çökmesiyle birlikte yol kenarında altı metrelik bir çöküntü oluştu. Trafik levhaları ve aydınlatma direkleri yol seviyesinin altına düşerken emniyet ekipleri yolu kapatarak güvenlik şeridi çekti. Bahattin Paşa Köyü Muhtarı Ali Küçük, heyelana Kendirli Derepazarı yol projesi kapsamında kullanılan ağır tonajlı araçların neden olduğunu belirtti. Küçük, bu yol o ağırlığı kaldıracak durumda değil, yol yapılmalı ama bir can kaybı yaşanmadan, dedi.
Ha bu şimdi dere yolundan arabalar çalışabilir. E bugün bir boş kırk ayak arabası on yedi ton. kırk elli ton da yük ataya yetmiş seksen ton, seksen tonluk yol değil.
Heyelan nedeniyle elektrik kesintisi yaşayan köylerde çalışmalar sürüyor. Ekiplerin yolu onarıp yeniden ulaşıma açmak için başlattığı çalışmalar devam ediyor. Yöre halkı yolun acilen yapılmasını talep ediyor.